Evet arkadaşlar, bir deneyimiz daha var ve bu arada Gülru'nun Bilim Dünyası'na hoş geldiniz. Sıradaki deneyimiz için gerekli malzemeler: bir zeytinyağı dolu bir büyük bardak, bir de boş cam bir küçük bardak. İkisi de cam olacak ve içine girmezse diye de bir çatal kullanabiliriz. Ve içine isterseniz ve bunun altına isterseniz bir tabak da koyabilirsiniz ıslanma riskine karşı. Artık deneyimize başlayalım. Bu diğer deneyimizden daha tehlikeli olacak. İçine yavaş yavaş koyuyorum. Girdi. Aa, bardak görünmüyor. Görünmez bardak deneyi. Demek tabii ki de bu. Tabii ki de zeytinyağı dolu bardak girmeye çalışan ışığın kırılma sonucu böyle bir şey oluşuyor.